Evet dostlar, Uskumru avına gidiyoruz. Gece avına, tekneye, Ildır'a. Bakalım kısmet. Bize rastgele, size iyi seyirler.
Güm diye biniyor.
Yarım. Kafayı takmıyorsun. Ama
Ben ka- kafayla da takıyorum ya.
Hamsinin sade gövdesini takıyoruz.
Her şeyi yiyor namussuz.
İkiye bölüyor tak yani abi.
Evet.
Her şeyi yiyor.
Kafayı at.
onları zaten ben kafalarını kesiyorum.
Zoka yine.
Ha.
Mazmoz yaparsın sadece.
İlk evet mazmoz yapıp balığı yukarı kaldıracaksın.
Şey uzun uzun gö bedenli var ya.
Geliyor be yukarı.
Hı hı.
Yeter ki o kokuyu duysun.
İşte mazmoz yapınca aşağıda şey olsa bile yukarıdan gelir.
Derinlik ne kadar derinlikte oluyor hayvan?
Suda ya bir metre iki metre.
Yüzeyde değil mi?
İki, iki metreye kadar çıkıyor yukarıya ya.
Dipten yukarı çek. Yani dipte de olsa yukarı çekersek o zaman geçmiş olsun.
Hmm.
İşte kamu şeyle e, ağır zokayla kimse atmayacak aşağıda balık. Yem olunca şey olmuyor.
Aşağı iniyor balık da değil mi? Yemin peşinde.
Hadi çıkalım ya, rahatlayalım yok.
Avra sokağına geldik. Yemlerimizi almaya. Hamsi alacağız. Oradan tekneye geçeceğiz. Çok kalabalık bugün.
Ne da da da.
Bir şey yapmayalım. Hayırlı işler.
Böyle kumru gibi bir şey mi alalım?
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Hayırlı işler.
Selamünaleyküm.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Vallahi birer
Hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz.
tane kumru alalım istersen.
Olur.
Bir de patatesli neyin var?
Patatesim abi. Patatesim şu anda hemen yok, bitti demedim de.
Ya bitti deme. <laughs>
Ee, poğaçam var abi.
Ha poğaça var. Hay Allah gel poğaça börek alamadım.
Evet abi.
Onun Bülent, senin büyüğü boşaltalım da içine alalım.
He?
Anca yeter. Senin büyük buzluğu diyor. İçine alalım buzu.
He?
Bülent abininki büyük değil ki.
Anca yeter. Yok ya bu.
O benimki.
Seninki o
Kapıyı kapattın mı abi? Evet dostlar. Teknemize geldik. Birazdan çıkarız. Bülent abi gitti arabayı bırakmaya. O da geliyor şimdi.
Hava müsait. Deniz durgun, sakin, güzel. İnşallah güzel de balık yaparsa tadından yenmez. Hadi bakalım rastgele.
Şimdi altına koyacağım, bir sürü de adamın altına imzasını alacağım gümüş diye.
Değil mi gümüş?
Niye gümüş değil mi?
Hakiki hamsi.
Şunun bir tanesinde
<laughs>
Hı.
bak benim şey bu.
Sen elle mi avlanıyorsun abi?
E ben de elle alırım.
Bu kaya balığı takımı.
Bu kalmış diyor burada.
Bak bak makineye bak.
Kaya balığı da levrek için değil mi?
Evet, evet.
Körfez'de.
İki takım birden yapayım ben de. Eyvallah.
Bir tane daha var ya.
Ildır'ın adaları. Güzelim Ildır. Hava mayna. Çok güzel. İki parça iki parça mı yapıyorsun abi?
Üç. Yani büyüklüğüne göre. Mesela şu büyükleri üç üç parça bile yapabiliriz ama iki parça yapmakta fayda var. Mesela şu üç parça olur.
Evet, o kalınmış bayağı.
Gördün mü?
Evet. Böyle kesip hazırlıyorsun.
Abi.
Balığın hızlı zamanı takıp takıp atıyorsun.
Tabii tabii. Ya bazen balık var ya, balık e, şöyle söyleyeyim, yemi alamıyor, tamam mı?
Yem yetiştiremiyor.
A- aynı yemle üç tane dört tane tuttuğun oluyor.
Aynı yemle mi? Çok güzel. İnşallah bugün yakalarız.
Bülent abi. Bunu atıyorum üçgen.
Yakalayacağız, yakalayacağız. Sen hiç.
Bülent abi.
Efendim?
Yeri vardı, orayı değiştirdik.
Evet. Zoka'ya.
Hadi bakalım, ilk atış ilk şans.
Atalım mı ya?
Atalım bir deneyelim biraz daha. Kapatması lazım.
Biraz atalım, atalım canım.
Ne kadar bırakmak lazım?
Ya bir salınsın
He?
Ne kadar derinliğe bırakmam lazım?
gitsin.
Sen bırak o zaten ne kadar varsa alır. Sen yavaş yavaş indir.
Şu anda yavaş yavaş insin. Bırak. Yavaş yavaş iner.
Efendim? Ne haber, ne var ne yok?
Hatta tam anca çıkar daha.
E biz altıydı çıktığımızda. Gene şey yaptık, yeni atladık.
Aa Bülent abi.
Heh.
Yeni atladık.
Bir şey vurdu gibi olmuştu. Yem yok.
Vurdu, aldı.
Nasıl?
Demek ki geliyor.
Yok,
Bak.
Yem yok.
göremiyoruz. Şeyi bozulmuş.
Ye, yem, yemi
Bir
Balık bulduğumuz
kapmışlar.
şey böyle bir an asıldı gibi olmuştu.
Ge- gelir. He, e, görürüm o zaman. Tamam.
Kaç metreye kadar indirdin?
Tamam, eyvallah, sağ olasın.
Saldım biraz böyle sekiz on metre saldım.
Geçmiş olsun.
Ne ya? Ufakmış ben de.
Bakayım.
Ya o olduğu yerde yüzer o.
Kolyoz mu uskumru mu?
Uskumru değil mi?
O da öyle.
Kolyoz kolyoz.
Kolyoz mu?
Kolyoz mu?
Kolyoz kolyoz.
İlk balık.
Yok yok geniş ya.
Balık başlayana kadar
Suyu
Yok öyle bir şey. Bunun şeyleri
kalamar deneyeceğim.
Ne oldu? Ya aldım bir tane aldım.
Yok ya. Suyu dolduracağım, uzandım almaya.
Bak, baktım su alıyorum da.
Şu ışığın altında şuralarda hep ayna yapıyor.
Tamam tamam işte geldi bak.
Parlıyor yani.
Tamam bak. Hiç sesini çıkartma.
Geldi. Oh.
Nerede benim kova?
Kova orada. Al sen bunu. Buna su koymuştum ben.
Ana gopezmiş lan bu.
Al sen bunu abi.
Sen seç seç.
Ne yapayım bu gopezi?
Koy abi.
Al.
Aradan gopezleri seç.
İlk balık bence atılmaz yani.
Evet, ilk balığı atlıyorum. Doğru söylüyorsun.
Ortası mı taban mı?
Beş metre. Bak çek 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 çek. Ha, çok güzel.
Beş metre mi aldı?
Evet. Hadi içeri gel sen geri.
Allah Allah.
Aldın mı?
Kaç metre çekeyim acaba?
Yüzüme vurma sen geri al.
Tamam indir aşağı, indir aşağı oltanı.
Kolyoz mu geldi?
İğneyi çıkarken dikkat et.
Şahane.
Dikkat et, iyice baksana iğneyi. Oltaya dikkat, oltayı böyle gergin tutma.
Yüzeyden mi aldın? Aşağıdan mı?
Olta serbest, olta serbest.
Vallahi çok sağlam, çok sağlam tırtıkladı Bülent abi.
Olta serbest bak.
He?
Ulan oğlum.
Oturtamadım iğneyi boğazına.
Kendi kovan atsana oğlum.
Sağlam vurdu da.
Ya hemen gidiyor zaten.
Ya.
Evet, çok yakında ya.
Çok yakın. Hemen gidiyor da.
Alo Tek attın değil mi?
Aldın mı bir daha? Kalamar.
Şey aldı, balık aldı.
Aldı aldı.
Yok, aldı şimdi bir tane daha aldı bak.
Abi ben de yukarı çektim o zaman.
Çek abi, sen de yakına al. Zokayı. Oh. Güzel.
Deli kalamarmış ya.
Ufak mı?
Yok, deli kalamar bu.
Deli kalamar ne oluyor?
Para etmiyor.
He.
Para etmiyor.
Allah Allah.
Buna genelde erkek ka- ha, erkek kalamarı da diyorlar.
Eşek kalamarı mı geldi?
Ben onu ilk defa duydum bak.
Lezzetli de değil hayvan.
Orada kaldı bak, inemiyor dibe.
Yok o şey mürekkebi o.
Kalamarlara bak maşallah.
Nasıl zevkli değil mi? Oo sen ne diyorsun?
Seviç gir.
Cami cami müezzine.
Bir tane aldım sonunda.
Hadi bakalım.
Daha ilk mi?
Ha, aynen.
Yok ya.
Ya ben çok uğraştım. Yok jike geçtim, yok kalamara döndüm filan derken.
Neyi aldın? Yemle aldın değil mi?
Yemle yemle. Hamsiyle abi.
Yok artık bayağı iştahlı vurmaya başladılar ama.
Yine de zayıf.
Zayıf zayıf.
Oha, su fazla ya.
Uskumru kolyoz. Onu diyorum hem sarı tekrar kalamar geçti. Bir tane daha deli kalamar aldım, onu da saldım biraz.
Kalamar mı?
Jike geliyor mu?
Erkek kalamar.
Eşek kalamar.
Ne abi?
Ya şey mi?
O kırmızı şey daha kırmızı.
Eş, eşek kalamarı mı?
Aha, iki tane eşek kalamarı çektim de geri attım. Jiple de alıyorum.
Son anda aldım vallahi içeri.
Bir yakalayamıyorsa.
Aldım evet. Kafasına vur bir tane.
Aman aman kaçırma.
O da iyiydi kafasını.
<laughs>
O
Kaçma. Gel bak.
Arkadaşımız selam söyledi. Evet.
Aa bak üstünü ya bir tane burada.
Evet, kardeşim.
Vay be vay be.
Rakıyı sabah içerim ben.
Kardeşim iyiymiş. Erkek almış ha.
Bir tane. Sen onu, sen onu.
Hadi gel.
İki duble diye koydum, üç duble koydum.
Bunu hiç saksana sana ya.
İnceden salata yapmışsın sen.
Yok yok, içmem, götürürüm.
Bunun boyu güzel. Bülent abi.
He.
Uskumru.
Cevaplar güzel.
Bu ebatlardan olursa şahane.
Diyorsun bu ebatlar olursa iki yüz üç yüz tane yakaladık mı yeter diyor ha.
Tabii bu boylardan iki yüz tane yakalarsam beni tatmin eder yani.
Allah bereket versin.
Aklımdan buraya kadar uçtu aradı.
Arada bir geliyor gidiyorlar.
Evet.
Yemler abi suda şey oldu ya. Hamur gibi oldu. Bilmiyorum, belki öyle mi olması gerekiyor da.
Evde var, buzlukta var abi.
Burada var ya.
Yo, yem var burada da var da.
Evler de orada.
Sulanıyor. Bülent abi bir tane daha aldım.
Hadi bakalım. Ben bir istavrit aldım, bir kolyoz aldım.
Abi.
Bir tane de çekerken kaçırdım.
Bak bu boylar hakikaten güzel yani.
Metre derin mi?
Yok yok abi. iki metre, iki buçuk metre.
Yok ya derin değil ya. Yüzeyde bak ben de kaptanın içine ama.
iki, iki buçuk metreden çıkıyor. Yemi sağlam takarsan hani ilk seferde vurup koparamazsa ondan sonra yutuyor. Yem zayıfsa ilkinde aldı mı zaten gitti. Ben kamışı bile bıraktım, elle atıyorum valla. Bak hızlandı balık.
İlk yaparsan önce daha iyi bu.
Gelin gelin.
Şurada bak önümde gezenleri görüyorum yani.
Ben de
Job gibi vallahi hepsi.
manyak gibi keçi. Elime baktı zaten.
Oturmaya gelmiyor ya. Oturuyorsun başlıyor.
Ya fıtır fıtır yapar. Acayip basıyorlar.
Oo bak Bülent abi o güzelmiş işte.
Güzel de.
Ah. Yemi aldırdım ya. İki şeker ideal.
Bak gene etrafımızda dibimizde dolaşıyor namussuzlar.
Bülent abi kafayı yemiyor dedim ama
He. Abi yer atlar manyak.
yiyor yiyor vallahi, öyle bir şey yok yani. Önemli olan güzel takmak.
Manyak manyak. Bak gene doluştu etrafımızda.
Kaç şekerdi?
İki tane dostum Umut.
Çok
Afiyet olsun.
Eyvallah, sağ ol. Abi geldiler gene alta.
Narkoz yapıyorum ben arada da o yüzden çıkıyorlar yukarı.
Evet evet. Çok yukarıda değiller. Gene üç metre civarı, üç dört metre civarı geziyor hayvan. Bak bir daha bastı. Bir tane canlı çekebilsem şöyle vuruş anını.
Saldırmıyor. Başta saldırıyordu.
Yağmur da başlıyor. Ufacık ufacık pulları var.
Ha. Valla o jelatini esası. Pulu değil o, biliyor musun? Jelatin.
Yani. Allah, yağmura bak.
Yağmur da
Topla topla kaç kuytuyu dostum.
Yağmur da denizde yapar
Felaket.
Yarım saat mola hadi.
Ey maşallah.
Çantamda var ya çantamda.
Ufak ufak oynayanlar gopez değil mi?
Yukarıda tut, yukarıda tut. Çok aşağı indirme.
Yok zaten suyun üstünde geziyor hayvan ya.
Şöyle falan tut. O kadar da dolaşıyor bir şeyler.
İlla ki olacak. Gopez'den kurtulmak için aslında çıkaracağın jig yapacaksın şimdi burada. Uskumru varsa
Jikle dalıyorsun ona.
alıyor değil mi jikle?
Uskumru değil mi?
Neydi aldın?
Jik jik. Şeyle.
Değil mi?
Yok yok. Ee, Seviç Gear'ın titreşim
Çanta yok.
vibrasyon yemiyle. üçte V I P diye geçiyor. Of. Nasıl yutmuş ya. Bunun pense lazım.
Büyük mü?
İstavrit aldım.
Biraz börek yiyelim be.
Yiyelim vallahi Bülent abi, ben de acıktım ya. sekiz parça.
Bak şunu bir daha içine.
Yani belki içeriye yapın.
Bir de istavrit.
Böyle yaptım. Böyle yaptı.
Allah bereket versin. Ama patladı.
Bülent abi al onu eline bir
Ne lazım abi?
Şey lazım değil. Sadece şunu bir yere
Heh, koy üstüne.
Bunu doldurmuştuk da iki tane.
koyacak yer arıyorum.
Elim arştaymış vallahi.
Ah. Kapağın.
Uykusu geldi herhalde çocuğun da.